Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bizlere bir açıklama yapar mı? Onu da önümüzdeki dakikalarda kendisini takip ederken bizler de ekranlarımıza getirmeye çalışacağız sizlere.
Şöyle kalayım.
İstanbul adayınızı da pazar günü İstanbul'da duyacak mıyız?
Duyacaksınız.
Peki sürpriz bir isim mi olacak yoksa tanıyor muyuz kendisini?
Şimdi çok ayıp. Bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir hem de inşallah partimizin yerel yönetim seçimlerindeki kazanma azminin ifadesi olacak hepsi.
Ankara adayını Ankara'ya mı bırakırsınız?
Onu da Ankara'ya bırakıyoruz.
Peki bize seçim beyannamesinde, seçim beyannamesinde bizi neler bekliyor olacak Sayın Cumhurbaşkanı?
Onu da Ankara'da açıklayacağız. Seçim beyannamesini burada açıklayacağız.
Yeni konferans salonunda.
Yes.
Tarihi belli mi acaba? on beş Ocak'ta demiştik.
on beş. E siz zaten bizden önce bunları öğrenmişsiniz. Hem burayı, bu güzel salonumuzu göreceksiniz.
Slogan
O güzel salonumuzda sizlere bu strateji belgemizi açıklayacağız. Çiğdem, burada yemek de vereceğiz mi?
İnşallah efendim.
bizler de davetli olacak mıyız?
Tabii ki davetlisiniz inşallah. Efendim pazar günü kaç e, il adayı açıklanır? Kaç il beklemeliyiz?
Hemen hemen yarıya yakınını açıklarız. Kavga yok ama.
<laughs> Şu anda biz hazırlığımızı yan tarafa doğru yapmıştık. Sizi görünce bizler de geldik, siz de durdunuz. Teşekkür ederiz. O yüzden şimdi kameramanlar zorluk yaşıyorlar ister istemez.
Yok, gayet iyiler ya.
<laughs> Sizin de keyfiniz çok yerinde gördük efendim.
Her zamanki gibi.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.